Gel benimle. Mutluluğun suç olmadığı yerlere gidelim. Kanka YouTube'da çok para varmış, hadi bak. YouTuber'lar zengin. Bir izlenmeye de 5 dolar veriyorlarmış. Bir kanal açıp patlayalım mı? Hadi patlayalım, bir kanal açsana. Ses deneme, evet herkes merhaba. Niye geldiniz ki yani, video alt tarafı. Son ayarlamalar, yaklaşın, gelin, gelin. Az daha gelin hadi. Evet, bu iyiliğimi de unutmayın yani. Evet merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Çin'den yeniden şöyle memleketten, artık alıştınız, memleketten ürün geldi arkadaşlar ve bunu açmam gerekiyor. Sizin de izleyecekseniz izleyebilirsiniz. Uzatmaya gerek yok. Kanala hoş geldiniz bu arada. Bir süre video gelmedi. Değişik şeyler oluyor. Alışın artık, neyse. Ya işte kanalın şifresini hatırladım. Yoksa biliyorsunuz video... <laughs> Tamam hadi başlayalım. Şimdi <clears throat> ilk kez Gearbest tarafından gelen bir üründe vergi ödemişler. Ben evde yoktum, ödemişler. Şöyle bir şey var. Gümrük vergi ücreti 4,5 lira. Damga vergisi 60 kuruş. 5.10 kuruş almışlar. İyi. Şöyle bir şey geldi. Bu arada DHL ile geldi ilk kez ve PTT tarafından anasını şey yapmışlar yani paketin. Şimdi buraya ne yaptınız? Tamam, burada benim bilgilerim yazıyor. Bakın şöyle bir şey. Bakmayın fazla. Bilgilerim yazıyor. Keyboards diyor. Backgrounds diyor. Mugs diyor. Hediye olarak gösterdikleri için bir sorun yaşamadım. Şöyle fırlatalım. Evet, şu an etraf toplu ama videodan sonra dağılacak. Ve şöyle bir şey. Evet, 3 tane ürün göstermişler. Bakalım 3 tane ürün mü çıkacak içinden. Tamam artık sıktınız ha. 50 tane şey göndermişsiniz. Adamı hasta etmeyin. Bu arada video başlamadan önce ufak bir şey yapmak istiyorum. Sınıf arkadaşım bana bunu verdi. Yüzüme odaklama şerefsiz ha. Bu ne biliyor musunuz? Bu Çin'den gelen bir şeker. Arkadaşımın babası mı ne bir şey Çin'e mi gitmiş bir şekilde bana getirdi. Odaklar mısın? Bana getirdi ve bu Çin'den gelen şeyi çiğneyeceğim arkadaşlar. Üstünde pulum yazıyor. Çince yazıları var. Arkadaşın kardeşi yemiş, baya kötüymüş ve bana verdi. Allah cezasını versin onu diyerekten şöyle bir açıyorum. Bu ne abi? Siz buna bakın. Siz buna şeker diyorsunuz ama bu bildiğin kuru yemiş gibi bir şey ve çok kötü kokuyor. Deneyeceğim. Allah belanızı versin. Lan şeker anlayışınız bu mu? Çinlilerin şeker anlayışını da öğrenmiş oldum. Leş gibi. Bu ne ya? Adamlar jelibon gibi kuru yemiş gibi bir şey yapmışlar. Kiraz miraz hiçbir şey yok. Leş gibi, neyse. Bu da böyle bir şeydi işte. Neyse başlayalım. Şöyle bir açalım. Karambitim falan yok. Böyle havalı havalı paket falan açamayacağım. Bana boş boş bakmayın ama şöyle bir girelim şuradan.
İnşallah ürünleri kesmem. Tek temennim bu. Zaten PTT 50 kere açmış herhalde, öyle gözüküyor. İlla uğraştıracaksın değil mi? Biraz boğuşuyoruz da biz anlaşıyoruz yani, sorun yok. Bak sponsorluk olmasa bu paketi şu an balkondan atmıştım, biliyorsunuz değil mi? Şu an açtığım bir kısmını şöyle görüyorsunuz. Birinci ürünümüz burada. Dur. Bu ne Allah'ın cezası, bu ne? Çin'den alalı bunu mu aldın? Diyorsunuz. Haklısınız. Şöyle yastık gibi bir şey çıktı. Bunu niye pakete yaymıyorsunuz da bir kısma koyuyorsunuz? Vallahi sakat bunlar. Göreceğiz. Göreceksiniz az sonra. Bu ne olabilir acaba? Acaba ne olabilir? Bunun içinden şu ana kadar neler çıktı? Klavye mi çıktı acaba? Evet, klavye. Evet, içinden bir de şöyle bir perde, tabi oraya değil. Sonra içinden ananın gözü. Bu ne abi? Bunları ben mi aldım cidden? Şöyle bir temizlik bezi gibi bir şey çıktı. Geçiyorum artık. Salak saçma şeyler çıkıyor. Şuna bakacağız. Çoğu bez bunların. Anneme veririm, temizlik bezi yapar ve bir tane de muhteşem bir oyuncak. Evet. Allah'ın cezası. Asıl şeyler burada yazıyor şu an. Aldığım ürünler burada yazıyor. Yani gümrükçüleri kandırmışlar. Burada 50 tane ürün gösteriyor. 3 tane ürün yazmışlar içine. Neyse. İyi, fazla dağılmadı ortalık. Ulan ana. Bu ne bu, bakın. Bakın şimdi kaç tur atacak. Bu ne bu? Bu kadar ne bunun amacı? Allah'ım. Evet, böyle bu kanalda da böyle kutu açıyorum. Ne yapayım? İlk ürün şundan başlayalım. Gördüğünüz üzere. Tabi görüyorsunuz mu, göremiyorsunuz mu onu da bilmiyorum. Yani ben kendim görüyorum da şöyle açalım bir. Bu bir bandana. Sözde seccadeye benziyor. Hayırlısı, daha ne kadar üzülecek mi? Evet. Hoş aslında. Ama bu nasıl kullanılacak? Evet, neden böyle bir şey aldığım hakkında bir fikrim yok. Bunu nerelerde kullanmam gerektiğini söylerseniz bana çok büyük bir yardımda bulunursunuz. Birkaç dolar gibi bir fiyatı var. Fazla bir şey değil. Nerede kullanmam gerektiğini söylerseniz iyi olur. Şöyle yapalım, şunu gözüksün. Bu da bu 240 lira, biliyorsunuz değil mi? Bu 240 lira, bu yüzden gözükmesi lazım. Yani yazarsanız sevinirim. Bir de bunun rengi değişiyordu. Bana küstü şu an. Ben bari beyaz yaz. Güzel bir ürün. İsteyenler varsa alabilir. Açıklama kısmında her şeyin linki var. Benim bile linkim var yani. Şundan devam edelim.
Yani ürünü kırdık. Bir yakınınıza geleyim bakın. Topu yok bunun. Köpekler. Bakar mısınız? Bunu biliyorsunuz değil mi bu oyuncağı? Şöyle yapıyorsunuz, hani top fırlatıyor. Gerizekalılar, topu yok. Evet. Gümrükte nasıl bir işleme tabi tuttuysanız topunu almışsınız. Nerenize sokacaksanız artık. Devam edelim. Sakinim tabii ki de. Sıradaki ürünümüz diş beyazlatma. Evet. Hani internette görüyoruz ya, bunlar acaba işe yarıyor mu? Böyle simsiyah bir şey sürüyorlar kadınlar dişlerine, sonra bembeyaz oluyor falan filan. Bakalım içinden ne çıkacak. Bak etrafa dökülür. Ananın simsiyah oldu elim. Bu ne? Allah'ın. Tamam. Allah, annem beni dövecek. Ne kadar görüyorsanız şu an içinde toz var. Bunun sayesinde dişlerinizi sürüp dişlerinizi beyazlatabiliyormuşsunuz rivayete göre. Deneriz. Şu an tabii ki videoda deneyemeyeceğim. Çıkmazsan seni dava ederim. Sıradaki ürünümüz şu ne, şu ne yani, nedir bu ya? Bir açalım bakalım. Buradan açılıyormuş. Şöyle bir şey arkadaşlar. Şunu şöyle açıyorsunuz. Tamam mı? 57 santim falan oluyor. <laughs> Bak kaç santim oluyor. Sonra bunu şöyle arkanızı kaşıyorsunuz ama aa çok mantıklı. Ana. Aa çok güzel. Çok rahatlatıyor biliyor musunuz? Ben bu kadar tahmin etmiyordum ben. İyi iyi, güzel. Güzel. Hani sırt kaşıma şeyi var ya, onun böyle biraz daha böyle dehşetli bir versiyonu. Çok hoş yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Güzel de kaşıyor yani. Kaşıyor yani. Cidden kaşıyor. İsterseniz bunlar yani et falan da yiyebilirsiniz. Zevkinize kalmış. Kulakta karıştırılır. Yani olaylardan maksimum fayda almaya bakıyoruz. Fiyatı falan açıklamada var her şey. Bakalım bu sefer ne göndermiş Çinlilerimiz. Yine muhteşem gerekli bir ürün. Şöyle. Arkadaşlar bu ürünü göndermelerindeki amacı anlayabiliyorum. Bundan sonra açacağın ürünler salak saçma ve ölüm riski olan bir ürün olduğu için can sağlığın açısından bunu tak dediler. Bence o yüzden gönderdi. Bu ne? Eşkıya gibi oğlum. Bu ne? Nerede kullanacağım ben bunu sanki? Evet, can sağlığım açısından bir güvenlik tedbiri herhalde. İsteyen alabilir. Nerede ne yapacaksanız artık. Evet, sıradaki ürünümüz. İyi bari kırmadan getirmişler. Tozlanmış ama bu. Bardak arkadaşlar, kupa. Ama şöyle bir şey var. Bunun içine sıcak bir şey koyduğunuzda şuradaki şey şöyle şarj seviyesi yükselir gibi yükseliyor arkadaşlar. Isıya göre yapılmış. Bunu denersiniz, denerim videosunu görürsünüz zaten. İçine sıcak bir şey koydukça yükseliyor. Bakalım ne olacak? Yok artık. <laughs> Sütümü içeri yatarım.
Uy. Bunun mantığı ne ya? Hadi az kaldı. Evet, oraya kadar doldurduğum için herhalde daha fazla yukarı çıkmayacak. Çıkıyor mu yoksa? Çıkıyor. İyi, böyle sütümü içip yatayım ben. Güzel, kullanışlı yani, bak fena değil. Bu arada 4 olmuş dolar. Yani biz bu ürünleri nasıl alacağız? Sen mesela 5 dolar diyorsun. 5 kolay söyleniyor ama 5 ile 4'ü çarp 20. 20 lira oluyor yani. 5 dolar 20 lira. Ama bir de şu yönden bakın. Yani bereketlendi Türk lirası. Adama gidiyorsunuz 10 dolar veriyorsunuz. Adam size 40 Türk lirası veriyor. İşte Türk lirası bereketlenmiş. Bu yönden bakın ya. Perdemiz. Evet, green screen arkadaşlar. Buralar aşırı dağıldı. Yer kalmadı önümde. Şöyle açalım bir. Benim bunu ilk kanalı açtığım ilk birkaç ay sonra alma fikri gelmişti bana. Green screen o kadar hayalimdi ki. Ama şimdiye nasip oldu. Hiç de işime yaramayacak bir şey herhalde ama işte. Şöyle. Bildiğiniz green screen 3 metreye bilmem kaç metre. Fiyatı 10 dolar arkadaşlar. Açıklama kısmından isterseniz satın alabilirsiniz. Malzemesi kaliteli ve güzel. Sadece perde yani şeylerini almadım, o asma şeylerini. Sıradaki ürünümüz muhteşem gerekli, muhteşem hoş bir ürün. Sizlerin karşısında açıyorum bu ürünümüzü. Allah'ım kaplumbağa var. Allah'ım burada da sincap var. Allah'ım ne kadar güzel ya. Bakalım. Evet. <laughs> Bu yarın bozulmazsa ben de bir şey bilmiyorum. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Ben bunu kuzenime falan veririm herhalde ya. Allah'ın tövbe. Ne gönderdiniz bana yani? Ben mi seçtim bunu? Evet, ben seçtim. Evet. Çinliler gelsin sana sponsor olsun. İstediğin ürünü seç desin. Bedavaya göndereceğiz desin. Sen git böyle salak saçma bir şey seç. Bana kızabilirsiniz, haklısın. Bu da kalsın bir kenarda. Sıradaki ürünümüz. Bileklik, evet. Ben bunu çok beğenerek aldım. İnşallah beğenirim. Bileklikleri seviyorum çünkü. Bir sürü bileklik seçtim. Bunu gönderdiler sadece. Şöyle isterseniz bir takayım. Oldu, çok güzel ama bir sorun var. Bana birazcık büyük geliyor. 10 numara. Ciddiyim, 10 numara ama birazcık daha kilo alsam iyi olur. Çünkü bana bu bilezik gibi oldu şöyle. Neyse, güzel, beğendim. Verilir mi? 7 dolar. Verir misiniz? Karar sizde. Sıradaki ürünümüz.
Ya Allah bismillah. Evet, evet, ne diyeceğimi bilmiyorum artık. Ulan siz adamı kanser edersiniz. 50 tane ürün seçtim. İçinden bunu göndermişler Allah'ım. Bu ne bu ne yani, ne bunun amacı ne bunun? Evet tamam, sakinim. Çinlilerimiz çok iyilerdir ya. Adamın dibi bu. Çinliler var ya, Çinler kadar muhteşem birileri yok ya. Neyse devam edelim. Evet görüyorsunuz ürünler muhteşem. İsteyenler tabii ki satın alabilir. Ben bunun niye yırttım direkt açma yeri varken, ben öküzüm. Bu arada videoyu beğenmediyseniz gidin başka video izleyin. Yani ne diyeyim, zorla tutmuyorum ama hoşunuza gittiyse de like butonuna basmayı benim için çok görmezseniz sevinirim. Şöyle açalım. Evet, asıl ürünümüz bu herhalde. Şöyle. RGB klavye mekanik. Güzel. Bunu da bir arkadaşımın kardeşi var, Ataberk diye ve çok tatlı bir çocuk.
Arkadaşlar bakın kutusu şöyle.
Arkasını da göster.
Arkasında da böyle var.
Evet.
Bunlar var.
Onun için aldım. Yoksa ben böyle mekanik bir klavye kullanmam yani, artık biliyorsunuz sade bir klavye kullanıyorum. Bunun videosu da gelsin, bir bakın neymiş ne değilmiş. Ses test yapalım. Şöyle FN, sonra şununla şöyle değişiyor modu. Ayrıca şurada da yazıyı görebiliyorsunuz. Şu parlaklık kısılıyor. Böyle artırılıyor parlaklık. Hız arttırılıyor. Sonra şöyle yapılıyor. Bu ne modu? Ha. Bastığınız satır yanıyor. Sonra bu da böyle dans ediyor. Başka? Tek renk modu var. RGB işte her renk olabiliyor. Bu da bastığınız yer direkt şöyle yapıyor. Sonra böyle renkler değişiyor. Sabit kalıyor falan filan işte böyle. Birçok mod var. Bu da böyle dans ediyor. Güzel, genel olarak alınabilecek bir klavye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz ürünleri, böyle ürünler geldi. Bu ne ya? Evet, böyle değişik ürünler ve video bittikçe sonunu izlerseniz şu ortamı göstereceğim. Nasıl bir ortamla baş başa kaldığımı. Susadım.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha fazla Çin'den ne gelebilir ki? Böyle salak saçma şeyler açmamı istiyorsanız. Neyse, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlarım, canlarım. Bir süredir videolar gelemiyor olabilir ama çok yakın bir zamanda kanal şarkısı gibi bir şey gelecek. Kanal şarkısı değil de böyle bir şeyler gelecek işte. Siz pusuda kalın. Videolara like atmayı unutmayın. Beni Instagram üzerinden takip etmiyorsanız mutlaka edin. Çünkü Instagram'da daha fazla aktifim. Tamam, koydum Instagram'ı, takip etmeyeni inşallah Çin sınırları içine almazlar diyorum ve daha sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Gelin ortalığa bakın, gelin gelin. Allah. Hazır mısınız? Ortalığı gösteririm. Benim açımdan bakın bir saniye. Allah'ım. Evet. Ben burada video çekiyordum. Şöyle, şöyle. Bitti bitti video. Hadi hadi işine, hadi evine.